Babaya. Hmm.
Evet, benim aslan oğlum.
Öfkesi var.
Lokal aşısını oldu şimdi pipisinin üstüne. on dakika sonra sünnet olmaya gidiyor.
Öfkesi var. Çok kızdı, kızdı, kızdı.
Anneannesinin kucağında.
Çok kızdı.
Annesi de yukarıda Bora ile beraber bekliyorlar.
Çok öfkesi var.
Bora da kasıktan ameliyat olacak.
Çok öfkesi var.
Benim aslan oğlum. Şu halinle erkek oluyorsun.
Git başımdan de.
Yıllar sonra hatıra sana.
<laughs>
Tamam mı? üç aylıksın.
Bak emmiyor bile.
üç Kasım iki bin on beş. dört Ağustos'ta doğdun benim aslan oğlum. Sana kurban olurum ben. Babasının aslanı.
Sarısı desene.
Oh.
Git başımdan de.
Hadi bir şey söyle bakalım.
<laughs> Kim?
Hadi.
Deniz mi?
Ha.
Ha. <laughs> Söylemeyeceğim de. Söylemeyeceğim.
Medilife Hastanesi'ndeyiz. Bu odadan içeri gireceğiz.
Söylemeyeceğim.
Birazdan sünnet olacak. Değil mi benim oğlum?